Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft ama bu çakma.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft 2 çekiyoruz. Evet, bu diğer çakma.
Ölüyor. Ben zaten Minecraft
Hadi bir başlayalım.
Başlayalım.
oynuyordum.
Ne? Yine. Survivor.
Mete, Survivor'ı neden seçtin?
Abi.
O zor.
Ne?
Survivor zor. Herhalde benim bildiğime göre yani.
I am the jester, my job to entertain.
Yemedi. Arkadaşlar geldim. Hocası. Bu da bildiğin aynısı da. Bu biraz çakma.
Arkadaşlar bir tane daha çektik. Şu an o yükleniyor bizde. Biz de böyle yenisini çekiyoruz.
Yenisini. Madem biz bunu çektiğimizde yenisi.
Doğru, biz bunu çektiğimizde yenisi gelmiş olacak size göre.
Zaten bir şey.
Evet.
Evet arkadaşlar. Ya biz
Mete, neden toprak kazıyorsun?
bir şey diyeceğim.
Söyleyebilirsin.
Bir şey deneyeceğim.
Bir şey diyeceğim. Bütün YouTuber'ların şarkısı var ya gelecekse ama bizim yok. Niye? Resmen biz de yapacağız.
Ya Tuna. Onlar 20.000 abone falan için yapıyor.
Evet.
Biz daha yeni başladık.
O zaman biz
Biz daha garibanız.
de 5 saat için yapayım.
<laughs> Ya. Tuna like.
Vallahi.
Birincisi 5 like ne? İkincisi abone olur o. Like olmaz. Buna da geçelim.
Evet abi öldüğün için dünya.
Arkadaşlar ölmüşüm yanlışlıkla. Bana tebrikler.
Evet abi öldüğün için acı ya.
Hı.
Mete, ilk şunu sormak istiyorum. Sen nasıl öldün?
Bilmiyorum. Reklam geçti. Kapattım videoyu. GG oldum.
Herhalde neden kapattın videoyu diye sordum. Değil mi?
Neden kapattın lan videoyu?
Arkadaşlar ben bilgisayardan oynuyorum yani. Mete de tabletten oynadığı için takım olamıyoruz. Takım olmadığımız için böyle çekemiyoruz.
Ben ne diyorum?
Evet çok çekemeyeyim. Arkadaşlar geldim de.
Ben Barbie oyuncağından bir yer.
Neye basacağımı bilmiyorum. Bu değilmiş. Bu. Çıktım. Tebrikler bana. Bu serverıma yine gireyim o zaman.
Söylüyor mu? Söylüyor mu dedin sen?
Evet.
Ha. Serverlarda serverlar değişik diyebiliyorum ben.
Ah! Lan boğuluyorum, yardım edin.
Mete zıplamaya basılı tut. He. Şey olmuş zaten.
Ben köprü yapacağım.
Hasahan
Öğlen toprak topluyorum.
Ya, of, yağmur başladı. Minecraftçıların en sevmediği şey.
Allah'ım bu ne? Be Allah'ım.
Bitti.
Arkadaşlar geldim. Buna basıyoruz bu arada.
Arkadaşlar video başladı, yağmur da bitti. Video başlayınca yağmur da bitti.
Vay canına.
Ahmet abi sen şey.
Ay sizi yerim.
Dost.
İyi yumurta yapmışsınız. Şöyle kırayım. Hadi. Aa! Oha! Mete bir tane yumurtadan 4 tane yavru çıktı. Mete! Bu nadir olan bir olay. Valla. Artık çıkmaz diye düşünüyorum.
Hayır. Sen beni
Çıkmadı. Gelin siz bir... Mete bayağı toplandık. <laughs>
Neyse ya.
Allah'ım.
Mete Cumhurbaşkanı gibi.
Yine reklam arkadaşlar.
Oynayacağız arkadaşlar.
<laughs> Geldim arkadaşlar.
Öyle şey yapıyor.
Şurada şey mi oldu? Köprü yapacaktım da. Biraz daha toplamam lazım. Çünkü bitti öldüğüm için. Ne kadar mantıklı bir şey söyledim değil mi?
Ve dünyanın en mantıklı. Ne tane? Mete abi sen o öyle bir şey söyledin. Öyle şey yapıyorum.
Ya.
Ya Tuna.
Ne?
Çok güzel bir şekilde ağlıyorsun Tuna.
Evet.
Tebrikler ederim.
<laughs> Üzüldü gibi.
Tuna.
Ya. Allah. Arkadaşlar geldim.
Ya şaka yaptım şaka işte. Her şeye inanıyorum.
Lan.
Ya Tuna inanmadım ki.
Heh. Tebrik yapın. Lan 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 lan. Gece olmuş, zombi gelecek kesin. Adı üstünde gece. Lan.
Dese onlar
Beyaz, beyaz siyah inek.
nani zombi. Dese demek zombinin de
Ölümü. Hey go. Asobo kadado kadado kaya sorubu.
Arkadaşlar <laughs> yine reklam. Bundan sonra bitiriyorum videoyu lütfen. Geldim.
Tamam sus.
<laughs> Ya. Lan bir anda kendimi zombi zannettim.
İstanbul Sami Mete Mete Mete
Tuna Mete abi.
Mete
Allah'ım.
Mete
Tuna.
Mete
Ben bunu sevmiyorum. Sevmiyorum, sevmiyorum.
Mete
<laughs>
Mete
Bir yumruk yapıyor. <laughs>
Mete
Ya.
Mete
Şu zombiyi de öldürürsem inşallah bitecek video.
Mete
<laughs>
Mete
Ya Tuna sus ya.
Mete
He.
Mete.
Ya Tuna sus ya.
Arkadaşlar video bu kadardır. Bye.